Hatay İskenderun, Fatih Sultan Mehmet Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden katılıyoruz. Projemizin adı Dalgakıran. Ben takım kaptanı Muhammed Emin Azboy. Projemiz bir enerji alternatifi, <clears throat> enerji alternatifi oluşturmayı hedefliyor. Emme, basma, tulumba sistemi ve dubalar yöntemiyle dalgaların oluşturduğu enerjiyle yüksek tepelerde su biriktirmek, H E S yani hidroelektrik santrali çalışma prensibi ile elektrik üretebilmek amaçlanmaktadır.
Ben Burak Sarıoğlu. Son zamanlarda ülkeler arasında yaşanan gerginlikler ve krizler gösteriyor ki ekonomiler enerji bağımlı ve ülkeler birbirlerine bu açıdan muhtaçlar. Bu süreç içerisinde anlaşıldı ki enerjinin tedarikçisi ya da müşterisi de olsanız yaşanan ikili krizlerden etkileniyorsunuz. Çok sayıda ülkenin Ukrayna-Rusya savaşı ile ortaya çıkan enerji kriziyle baş edebilmek için enerji çeşitliliği ve yerliliği konusunda alternatif arayışlara, arayışlara giriştiği gözlerden kaçmıyor. Bu konuda ülkemizin bir yandan hidroelektrik, bir yandan rüzgar, solar, doğalgaz, termik ve nükleer enerji alternatiflerini devreye almaya çalıştığını da görüyoruz. Bu bağlamda özellikle son birkaç yılda iklim değişikliğinin yoğun şekilde hissedildiği süreçler yaşanmakta, ülkemizde bazı bölgelere yeterli miktarda yağış düşmemektedir. Projemiz yağışı azalmış bu, bölge, bu bölgelerden özellikle dik yamaçlı sahili olan bölgelerde Karadeniz bölgesinde yaygın olarak, olarak kullanmakta olan hidroelektrik santrali sistemler için su temini projesi.
Ben Muhittin Orhan. Bu projeyi neden yapıyoruz? Kurulu hidroelektrik santrallerinde yağış yetersizliği nedeniyle atıl durumuna düşen sistemlerin aktif olarak kullanımına devam ettirmek, özellikle tarım alanları ve ormanların bir bölgelere aşırı zarar görmesini önleyerek sistemi çeşitli coğrafyalara yaymak, böylece daha fazla verim de etmek ve ekonomiye katkı sağlamaktır. Bu, proje, bu projemizin yönetiminin ve hedef kitlemiz. Yağış yetersizliği yaşayan ve kıyıya dik yamaçları bulunan coğrafi bölgeler ve bu bölgedeki yerleşim yer, yerlerine yerleşik ve elektrik ihtiyacı yaşayan insanlar projemizi hedef kitlesidir.
Sistemin burada sonrası aynı Karadeniz'deki yamaçlarda elektrik üreten H E S mekanizması ile devam ettirilecektir. Bunun için yeni bir buluş gerçekleşmemekte, mevcut teknoloji ile elektrik üretimi sağlanabilmektedir.